yirmi büyüktür seksenden. yirmi güçlüdür seksenden. yirmi farklıdır seksenden. yirmi özgürdür seksenden. yirmi pratiktir seksenden. yirmi başı diktir seksenden. iki bin üçten bugüne son yirmi senede yapılan ne varsa, neler yaşandı, neler oldu bitti ve neler hayata geçtiyse şu ana dek son yirmi sene büyüktür ilk seksen seneden. Ne çok şey sığdı şu yirmi yıla. Ekonomide, eğitimde, enerjide, demokraside, sanayide, kalkınmada, ulaştırmada, savunmada topyekün değişim, kökten dönüşüm, binlerce proje. Ne çok şeyle savaşıldı. Terör, mafya, FETÖ, P K K, vesayet, faiz lobileri, küstah batı, kuru iftira, onlarca ve yüzlerce. Çoğu kez de mağlup oldular. Sandıkta, on beş Temmuz'da, havada, karada, denizde, sınırda, sınır ötesi kirli planlarda. İlk seksen senede yaşanan o tüm darbeler, tüm krizler, tüm düşmanlıklar, ayrışmalar, anlaşmazlıklar, koalisyonlar, çöpler, çukurlar. Hepsi son yirmi senede son buldu. Olmaz, yapılamaz denilen ne varsa gerçek oldu. Karada TOGG, havada SİHA, denizde Fatih Sondaj Gemisi. Sadece Ayasofya'nın değil, Türkiye'nin zincirleri kırıldı. İşte bu yüzden yirmi büyüktür, yirmi güçlüdür, yirmi özgürdür seksenden.